Dostlarım bu saldırının emeğine, videonun emeğine layık bir like bekliyorum sizlerden. Yapıştırın, yapıştırın like'ları gelsin abi. Hadi bakalım. Dostlarım selamlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda lig savaşları başladı bildiğiniz gibi. Lig savaşını ilk gününü bugün yapacağız. Bugün savaşlarımızı yapacağız. Şimdi lig savaşı Şampiyon Bir Ligi'nde yine girmiş bulunmaktayız lig savaşına. Grubumuz bu şekilde. Açıkçası klanları pek tanımıyorum. Birinci sıradaki klan biraz tanıdık geldi ama bilmiyorum yani abi, bakalım. Kaç almışlar? 15 savaş 39 atmışlar. Bizim durumumuz fena değil. Şu anda 10'da 10 yaptık. 10 savaş 30 yıldız. Benim de 2 tane savaşım var. 2 tane savaşımı canlı canlı yapacağız abi. Sizlerden ricam videoya geçmeden, saldırılara geçmeden önce sizlerden ricam bol bol like atmayı unutmayın dostlarım. Bu video sizlerden en az 30 like bekliyorum. Like atmayı unutmazsanız sevinirim. Onun yanı sıra abone değilseniz abone olarak destek olursanız çok sevinirim diyerek videomuza, saldırılarımıza geçiş yapalım bakalım. Bu maçı kazandık gibi duruyor. Bu savaşı kazandık gibi duruyor. Niye? Çünkü bir tane tek yıldızları var adamların. 3 tane de 2 yıldızları var. 2 tane savaşları kalmış. Benim iki savaşımdan ikisini de 3 yıldız atarsam zaten garanti aldık gibi bir şey. Nerelere saldıracağız? 4 ile 5 numaraya saldıracağım. Buraya hangi hesabımla? Bu hesapla saldıracağım abi 4 numaraya. Düzen bu şekilde. Bu düzene karşılık hangi ordu yapacağız? Bu düzene karşılık bir druidli şey yapacağız. Orman binicisi okçu saldırısı. Yani 3 yıldız olasılığı biraz düşük olabilir veya olmayabilir. Okçu planımı anlatayım sizlere. Küçük siri kullanacağım saldırmadan önce. Ondan sonra ise şurada tam şu kazışların tepesinde okçuları indirmeyi planlıyorum. Tazı falan almadım. 8 tane balonumuzu tanklayacağız abi Zeppelin'le. Şuradan Zeppelin'i uçuracağım. İksir toplayıcının oradan. Artık güdümlü falan çıkmaz. Sağ salim ilerlerse şurada iner gibi tahmin ediyorum. Klonları kullanırız. Belediye binasını aradan çıkaracağız. Oradaki cehennem kulesidir, kraliçedir falan filan onları da alırsak gayet güzel olacak. Sonrasında ise aşağı taraftan da saldırımıza geçmeyi planlıyorum. Şu saat 6 noktasından saldırıya geçmeyi planlıyorum. Bakalım yeni askeri ilk kez kullanacağım. Nasıl asker, nasıl şey daha önce kullanmadım. Herhangi bir şey denemedim zaten. Seviyesi de yok. Güç iksiri basacağım. Sonrasında saldırımıza geçelim. Evet dostlarım, şöyle güç iksirimizi kullandık. Şöyle saldırımıza geçelim. Hadi bismillah. İlk lig savaşımız birinci gündeki. Evet abi. Balonları şöyle bir spamlayalım. Şuradan Zeppelin oyna babuş. Gayet güzel. İlerle abi biraz daha. İlerle ilerle ilerle. Çok iyisin sen. Gayet güzel.
Şöyle bir görünmezlik daha. Bir görünmezlik daha hocam. Sonuncu görünmezliğimizi de attım. Gayet güzel. Bayağı güzel bir temizlik yaptık şu anda. Aynen öyle. Şuradan oynayalım. <clears throat> Buz golemleri bir gelsin. Evet, köyün neredeyse yarısını bitirdik gibi şu anda. Elektro Titan'ı şuradan atacağım. Titan'ı şuradan atayım. Buz golemlerini alsın o. Şuradan saldırımıza geçelim biz de. Evet. At abi şunu da. Şuradan da orman binicileri oynadım. Arkasına şöyle koruyucuyu attım. Druidleri de şöyle bırakalım dostlarım. Tamamdır. Gayet güzel abi. Valkyrie'leri de şöyle atacağım. Güzel. Tamam, ilerleyişimiz iyi gidiyor şu anda. Biraz ilerleyelim. Koruyucu özelliğini basacağım. İlerle abi biraz daha. Kral da içeri girdi oradan. Gayet güzel oldu. Koruyucu kralı takip et koçum. Çok iyisin sen. Şurada koruyucu özelliğini bastım baba. Evet. Ordu çok sağlam ilerliyor. Druidler de bayağı iyi iş çıkardı. Yani canları azalmadı abi neredeyse şeylerin. Neydi onun adı? Orman bincilerin canı azalmadı neredeyse. Valkyrie'ler de şuradan yardırmış gidiyorlar. Şampiyon oynamasam da olurdu ama oynadım gitti hocam ya. Zaten ezici bir 3 yıldız aldık abi, görüyorsunuz. Yani oyun hiç bu kadar basit olmamıştı. İlginç. Bayağı basit oldu saldırı. Kolayca 3 yıldızımızı almış olduk hocam. Şundan şu özelliğini de basalım. Şöyle bir görüntümüzü verelim hemen. Gayet güzel. İlk savaşımızda tertemiz, kılçıksız bir 3 yıldız atmış olduk abi. Bir tane de buz büyüsünü artırdık Klan Kalesi'ndeki. 11'de 11 oldu. Diğer savaşımıza geçiş yapalım bakalım. Diğer savaşta 5 numaraya saldıracağım dostlarım. Buraya da bir kraliçe yürüyüşü tazı balon saldırısı yapacağım. Bakalım bu saldırıdan eminim 3 yıldız olacak. Emin olduğum saldırı genelde 3 yıldız olmuyor ama. Hadi hayırlısı abi. Ordumuz bu şekilde. Şimdi planımı anlatacak olursam sizlere. Şu görmüş olduğunuz monolitle Cehennem Kulesi'nin olduğu noktaya bir yeti bam yapacağız. Zeppelin'i burada indireceğim. Kraliçe sol veya sağ fark etmez. Saat 6 noktasından bırakıp sağ veya sol hangi tarafa giderse gitsin. Zaten düzen paralel abi. Hangi tarafa giderse gitsin o taraftan gitsin abi.
Tabii efendim.
Evet, kraliçenin gittiği yöne doğru kralı oynamaya çalışacağım. Kral da şurada kaya sıçar veya burada kaya sıçar, artık hangisi olursa onu bilmiyorum. Kafamıza göre bakacağız. Onun dışında abi kraliçeyle belediye binasına doğru ilerleyeceğim şu bölmeden. Şuradan veya diğer taraftan, işte paralel anladınız. Kralı göndereceğiz. Kral da orada temizliğini yapacak. Sonrasında ise saat 12 noktasından, yani zıt bölgeden, Kartal Top'un olduğu bölgeden de tazı balon savaşımızı yapmayı planlıyorum. Burada kilit nokta Klan Kalesi'nin çıkması olacak. Evet, şöyle saldırıya geçelim mi? Dur lan, kuşatma ne kullanıyoruz? Zeppelin'de. Tamam, kafa bir an gitti, durun abi.
Ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Evet, saldırımıza geçelim şöyle. Geldik geldik abi. Şimdi şu saat 6 noktasından hatunu bırak. Melekleri de şöyle atayım. Bir tane balon. Şuradan Zeppelin. Okey. Şurada bir öfke abi. Tamamdır. Gayet güzel. Güzel güzel. İyi temizlik yaptık. Kral geliyor. Krala bir tane kelle avcısı. Çok iyi kanka. Kraliçe sağ taraftan devam edecek gibi duruyor. Aynen. Şuraya bir tane okçu atayım ben. Tamam, gayet güzel. Sonrasında şuradan kral oynayalım. Kraliçeyi bir öfke büyüsü abi. Şurada sinsi goblin'i atayım. Tamamdır. Şurada bir kırıcı. Lan oğlum, kırıcıyı yanlış yerde kullandım ya. İnşallah sıkıntı olmaz. Oğlum kırıcıyı orada kullanmayacaktık abi. Niye burada kullandım ki ben? Şurada bir buz büyüsü. Tazı balona şuradan geçelim. Ya belediyeyi almamız lazım. Şurada kraliçeyi bir öfke daha atacağım abi. Belediyeyi kesin alalım. Şurada bir hız büyüsü. Belediyeyi almışız. İlerleyişimiz sürüyor. Hatta kraliçenin özelliğini bas baba. Bekletmeye gerek yok.
Şurada bir tane iskelet büyüsü gayet güzel. 3 yıldızı aldık hocam, ezdik ya. 3 yıldızı almak ne abi, bu ne, nasıl bir savaştır ya. Klaus musun kardeşim, bu ne savaştır be. Kanka çok tertemiz bir 3 yıldız oldu ya. Vallahi. Dostlarım bu saldırının emeğine, videonun emeğine layık bir like bekliyorum sizlerden. Yapıştırın, yapıştırın like'ları gelsin abi. Hadi bakalım. Şimdi özelliğine bas. Yine bir tane buzumuzu arttırdık abi. Bu videoda buz arttırıyoruz. Bir tane buz arttırma videosu oldu bildiğiniz. Gayet güzel bir savaştı. Tertemiz bir savaş oldu gerçekten. Son durumda 12'de 12 oldu dostlarım. 36 yıldız aldık şu anda. Rakip 13 savaş attı. 34 yıldız. Biz 36 yıldız 12 savaş attık. Son 3 savaş artık 45 yıldıza doğru gidiyoruz. Birincilik gelecek gibi duruyor ilk savaşların ardından. Bakalım inşallah güzel bir lig şey olur, serüveni olur bizim için. Dostlarım ikinci lig gününde görüşmek üzere. Birinci lig günü burada benim için sona erdi. İki tane 3 yıldız patlattık abi. Gayet de güzel oldu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.